Günaydın. Ben bir işlerin içine düştüm ki size anlatamam. Sabahtan beri durmadan sürekli bir işler yapıyorum. Sezgin'imi okuluna yolladım ve hemen işlere koyuldum. Şu koltuklarımın yastık kılıflarını çıkardım. Hepsini söktüm. Bunlar güzelce yıkansın. Allah'ım şu yumuşatıcı kokusu. Çok güzel kokuyor. Güzelce yıkandılar mis gibi. Ee, ondan sonra koltukların oturum yerlerindeki örtülerini de makineye attım. Sonra yatak odası, çocuk odasının yataklarını hepsinin çarşaflarını değiştirdim. Burada kurumamış çamaşırlarım vardı. Onların yanına asıyorum. Birkaç beyaz kurumuştu da şöyle asayım. Alacaktım aslında da dur şunu alayım hatta. Ondan sonra ee, ne diyeyim? Çiçeklerimi güzelce suladım. O kötü kokan çiçek besini var ya, onunla suladım. <laughs> Çiçeklerimi güzelce suladım. Çünkü salonun koltuklarını ayarlayıp çiçeklerini yerine koyacağım. Tamam. Bu da tamam. Bunlar bugün güzelce kururlar. Şimdi şunları katlayalım. Ee, ay ütümde var birkaç tane. Ben dün hiç video çekmedim, vlog çekmedim. Ee, yani stokta videolarım vardı. O yüzden dün hiç video çekmedim. Dün kışlıkları komple çıkardım. Ee, onları yerleştirdim. Bu bazanın altını düzenledim. Çocukların zaten çıkarmıştım. Onlarınkiler zaten e, bazanın altında falan değildi. Ondan sonra bugüne de e, kışlık ayakkabıları çıkartacağız. Yemek yapacağız. Tavuk eti çıkardım. Gene bayağı işimiz var. Bugün bir de direksiyon dersimin ilk günü. Direksiyon derslerim de başlıyor artık. Saat dörtte başlayacak. Saat üçte evden çıkmam lazım. Bugün günlerden cuma günü. Ee, Selim okulda, Sezgin de okulda. Ee, Sezgin saat ikiyi kırk geçe evde oluyor. Ve e, annemden rica ettim gelmesini. Dedim anne sen gel ki ben saat üçte çıkayım, biliyorsunuz malum otobüsler bekleniyor, geç geliyor falan, geç kalmayayım. O yüzden saat üçe kadar e, hem ev işlerini hem de yemek yapmayı, en azından fırın yemeği yapacağım için e, şey olsun, hazır olsun, anneme tarif ederim, annem pişirir. Yani hani pişirirsem çünkü altıya yediye kadar o ılır falan, iyi olmaz. Sıcak sıcak daha iyi olur fırın yemeği. Ondan sonra öyle.
Boş kaldıkça hep e, bir iş batıyor gözüme ve gerçekten de evde yapılacak tonla iş var. Bir kere camların falan da silinmesi lazım. Perdelerin yıkanması lazım ama ne ara onları ayarlarım bilmiyorum. Belki hafta sonuna yaparım. Çünkü hafta sonuna Sevo evde pazar günü. E, ben de bunları yaparım diye düşünüyorum. Bazen de şey istiyor. Hani bir iş yapma, e, dinlenelim falan diyor da ne yapayım, ne ara yapayım yani. Taksit taksit yapıyorum. Belki haftayı hafta içine bırakırız. Şimdi koltuğun örtüleri yıkansın. Sonra iki makine daha çarşaflar var. Göstereceğim zaten birazdan da. Dedim ki Emoş bir video başlat. Dünya kadar iş yaptın artık yani herhalde e, bir türlü videoyu gününe başlayamayacaksın dedim kendi kendime. Ve artık pasaklı halimle merhaba dedim size. Bakayım bu. Ha, bu da şeymiş. Dün güzelce var ya şu çekmecelerin içini, her yeri düzenledim. Çok dağılmıştı oralar. Fazla olan eşyaları attım artık. Ee, fazlalıklardan çok bunalıyorum, sıkılıyorum ya. Ha kullanılır, şunun yeri olur, aman kullanılır. Yıllardır el sürmediğim şeyler vardı. Anam duymasın. Böyle bir iki bir şey attım. Pek atmak huyum değildir <clears throat> açıkçası da. Sevmem böyle bir şeyler atmayı ama bazen de böyle yıllarca duran, kullanılmayan şeylerin durmasının anlamı yok. Hani başkasına da versem kullanılacak şeyler değil. Di. Bu yüzden de öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım Feriş gibi ben de. Hadi bakalım. Evet. Şimdi burayı toparladık. Fazlalıkları e, attım yıkanacağı kirlileri. Şimdi Sezgin'i sabah okula e, yolladıktan sonra böyle her yer bez, yedi işte çıkardığım kıyafetler vesaire böyle bomba atılmış gibi oluyor. E, camı açtım, güzelce evi havalandırıyorum. Ondan sonra ne yaptım gene? Çarşafları güzelce değiştirdim. E, alttaki alezlere varana kadar değiştirdim. E, tertemiz. Şu anda güzel yumuşatıcı kokuyor ev.
Sonra şu çekmeceyi yapamadı Sevo. Sonra ne yaptım? Burada yastık kılıflarımı çıkardım. Ee, güzelce bunları böyle döve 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 e, silikonlarını havalandırdım, düzleştirdim, koydum. Onları yarın geçiririz dediğim gibi. Sonra şimdi e, burayı hiç ellemeyeceğim. Aslında süpürdüm hani çünkü şunlara vurduğum için toz falan kalkmıştır diye e, süpürdüm de ama e, şimdi bir şey yapmayacağım. Çünkü şu ayakkabıları çıkarmam lazım artık. Şu perdeler de yıkanacak da. Aman. Aman iş biter mi? Sonra e, buradaki sarmaşığım vardı ya. E, onu işte bugün o çiçek besininden döktüm hepsine. E, ve onu da mutfağa koydum. Hani burada böyle çok sıkışmış gibi duruyordu e, diye düşündüm. Böyle yani duruyormuş. Hızlı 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 bir sürü iş hallettiğim için e, banyo tuvaletlerimi de ovaladım bu arada. Şimdi şu koltuk örtüleri yıkansın. Ondan sonra sırasıyla bunu atacağım. Sonra da bu bir makina. İki makina yine yıkanacaklar var. Saat üçe kadar umarım son posta makineye atmış olurum. Bu etraflardan Sezgin'imin çıkan biberonları, bunları da güzelce temizlemem lazım. Sonra e, böyle kelebek tavuk eti, bunu Sevo seviyor. Bundan çıkardım böyle iki tane. Bolca böyle patatesli, soğanlı, salçalı böyle bir kolayca fırın yemeği hazırlayalım. Ee, ondan sonra dediğim gibi çiçeğimi de buraya koydum. Burada dursun artık. Bunun yeri burası olsun. Ee, yapacak bir şey yok. Yani yeni bir T V ünitesi televizyonun altına ayarlanana kadar orada dursun diye düşünüyorum. Haydi şimdi Emoş Sezgin gelmeden ee, şurada şu kutular, geçen bal falan sıktık ya, bunları koydu. Sevo'ya dedim ki bunları kaldır şey yap ama dur bakalım ne zaman halleder bilmiyorum. Şimdi güzelce bu yazlık ayakkabıları kaldıracağım. Kutulayacağım ve kışlık giyebileceğimiz, şunu da kaldırsam mı acaba Sevo'nun? Giyer mi? Bu giyebilir belki, biraz kalın bu da. İşte hepsini silerek kaldıracağım. Bakın böyle toz falan olmuş üstleri. Silerek kaldıracağım. Ee, bir süpüreceğim. Ha, bu niye böyle kırışmış? Dur düzelteyim. Hı. <coughs> Bunlar yaptığım şerbetler. Şuraya balkona kenara alayım bunu da. İşte böyle hemen bir kova su hazırlayayım. Diğer balkondan ayakkabıları getirelim. Şunlar ütülenecekler.
<sighs> Ayakkabıları çıkartalım, silelim, yerleştirelim, koyalım. Ya böyle işte. Hava çok güzel. Dün akşam şeyi kapattım, doğalgazı kapattım. Çünkü ev sıcak oluyor, bunaltıcı oluyor. Hava da çok güzel. Sabah yine çöp kovasını çıkarmıştım. Şu kapının yanında e, duruyordu. Çıkarmıştım, onu boşaltmışlar. Onu da yerine koymam lazım. Sezgin almaya indiğimde onu yerine koyarım. Evet. Abim bizde. Annem bende. Tam son görüntüleri çektim. Sonra e, ablam aradı görüntülü. Ablamla konuşurken e, dedim ki hadi sohbet ederken yemeği de ayarlayayım. Tavukların da şey çözülmüştü buzu. Ondan sonra yemeği ayarladım. E, patatesi, soğanı böyle mayonezli, salçalı böyle fırına sürmelik e, yapıyorum ya her zaman. Ondan yaptım. Hani dedim böyle baharatını falan sosunu güzelce çeksin. Çekince güzel oluyor. Hem annem uğraşmasın, yemek hazır ol- olmuş olsun. Sadece annem fırına sürecek. Sonra neyse yemeği hallettim. Ondan sonra baktım annem erkenden geldi. Saat ikiydi annem geldi. Hatta ikiye çeyrek vardı. Sonra abim de peşi sıra geldi. Abim anneme gidecekmiş. Sonra annem demiş Emoş'a gidiyorum, oraya geldi. Geldiler. Çay koydum, annem böyle sebzeli bir şey yapmıştı, yemek. Ondan getirmişti. Yemek koydum, abim tatlı almıştı. Sofrayı kurdum. Çay demledim. İnanır mısınız? Çayımdan iki yudum aldım, içemedim. Öylece kaldı çay. Sezgin'in yemeğini hazırladım, yoğurdunu. Dünden çorba vardı, yayla çorbası yapmıştım. Ondan sonra sonra neyse sonra dedim anne ben bir duşa gireyim. Hani bugün çok hareketli geçti, terledim falan, saçlarım da pisti. Duştayken Sezgin geldi. İşte çıktım, giyindim, hazırlandım, çıktım. Ayakkabı ayakkabı kaldırmaya zaten zamanım kalmadı ama yemek memeyi hallettik. Çıktım, acele etmiyorum çünkü yetişirim. Erken çıktım yani. Bakayım kaç dakika orada olacağım. Şu anda saat tam üç. Tam üç. Şu arabada geçsin de. Gidiyoruz. Böyle. Şimdi belki Selim'le de karşılaşabiliriz. Ben duraktayken. Ama yok, bu, bugün cuma. Geç çıkacaktır okuldan.
Evet, şu anda saat üçü kırk geçiyor. kırk dakikada gelmiş oldum. Yani eğer dersler her zaman bu saatte olursa benim her zaman saat üçte evden hazır olmuş çıkmış olmam gerekiyor ki öteki türlü geç kalırım. Sevo'nun da e, burada işi, işleri vardı. Dedi ki o zaman ben seni bekleyeyim, beraber dönelim. Öyle geldim bakalım. Şurada da bir tane pastane var, fırın var. Tatlı alıp yememek için kendimi zor tutuyorum. Ha, biri tacını düşürmüş. Ay, kenara koyayım bari. Şey olmasın. İnsanlar basıp da pisletmesin. Şuraya koyayım bari. Hı. Şurada güzel güzel hep tatlılar oluyor. Hele size de göstereyim. Bakın. Mis gibi. Ay. Bir tane su alayım bari. Ama o kadar kilo verdim. Boş ver. Yoldan çıkma. Şeytana uyma. Bakın anam. Çok severim. Şunu çok severim. Hmm, merhaba. Hayırlı işler. Ben bir su alabilir miyim? Evet, dersim bitti. bir saat kırk dakika e, ders alıyoruz. Dersim bitti. İşte döndük, dolaştık. E, direksiyon hocam da çok tatlı bir insan. Güler yüzlü bir insan. Kadın. Adı da Seval. Ondan sonra e, şimdi Sevo beni almaya geldi. Eve gidiyoruz. E, annem aradı ki kızım fırını nasıl çalıştırıyorduk, neyi nereden açıyorduk falan. Dedim annem hiç uğraşma, on dakikayı ben evdeyim, ben pişiririm yemeği. Biraz yemek geç olmuş olacak ama evet saat e, altıya on var. Geç pişmiş olacak ama yani bizim hani yemek saatimize göre diyorum. Yine geç bir saat değil de. Öyle. Bu arada dersleri bugün aldık. Bugün ne günlerden? Cuma günü, hafta sonları yok ders almak. Haftaya da hafta içi full beş gün boyunca e, yine aynı saatte ders alacağım. Yine aynı hoca her zaman giriyormuş. E, sonra haftaya da beş gün. Diğer haftaya da pazartesi. Neyse, niye uzatıyorum ki? Gene vlog, vloglarımda söylerim. Bazen çenem düşüyor gerçekten de. Ee, hiç stres yapmadım çünkü hocanın da hemen biliyorsunuz yani onun da böyle fren pedalı olduğu için hiç stres yapmadım. Ee, çok şükür rahat geçti, güzel geçti. Bir de kişilerin de enerjisini tutmasının da önemi var tabii ki.
Şimdi ekmek aldı Sevo. Eve gidiyoruz. Bu ne be can? Aha. Hemen üstümü de değiştirmeden hemen. Oo, bayağı güzel suyunu muyunu salmış. Bu güzel şey olmuştur. Ay ya burada da şeyler kalıyor ya. Üf, sevmiyorum ben bunları. Tavukları iyice temizlemeden koyuyorlar ya. Hı. Sezgin üstüne hep ıslatmış da onu değiştiriyorlar aile boyu. Şimdi yağlı kağıt hemen. Yağlı kağıt. Hemen fırına vereyim. Aslında fırında açayım da ısınsın. Hı hı. Tamam. Sezgin üstünü değiştirtmedin mi ömrüm? Çekil bak, burada bir şey ellemiyorsun anneciğim. Benim akıllı yavrum annesini dinler. Benim akıllı yavrum annesini çok dinler. Can can ne ne. Hayır hayır bak orada senlik bir şey yok. Hiç hiç yok hiç. Hadi git.
Bunlar ne canım burada?
Onlar yıkanacak.
Çamaşır. Dur be aşkım, sen orada ne arıyorsun? Ya bırak onları. Bununla eğlenir mi? Sen şaşırdın galiba kendini. Bu yıkadık mı canım çamaşır?
Şaşırmak ya da şaşırmak.
Bitik mi bu?
Bitik bitik o. Şimdi ikinci makineye atacağım dur. Ha böyle bir şey.
Bu sütü niye koymamışlar?
Ha?
Senin diyorum.
E.
Ee şey İngaz gelmiş ha.
Geldi canım.
Gidemedin mi canım?
Unutmuşumdur. Ben bugün o kadar koşturdum ki.
Kaç para gelmiş? Aşağıya gelmemiş.
Biri geldi. Biri elli, biri yirmi sekiz mi ne?
Yok. Yok canım benim, ödenecek tutar sıfır diyor ya.
Allah Allah.
He?
Bu ne?
İskonto bu faturada esas elli tutar Cumhurbaşkanı düzenlemesi çerçevesinde devlet tarafından karşılanmıştır diyor.
E. E bu da sıfır, bu da sıfır o zaman. E ikisi de sıfır o zaman canım.
Devlet karşılamış bunu. Bak bak bak. Allah'ım sen süpürgeyi almış eline. Allah'ım kızacak ya. Ya git bunu takabiliyor musun sen yerine senin? Emoş.
Takar takar gidin takın Emoş deme.
Bak bu süpürgeyi buraya koyma be yavrucuğum. Geçen de dedim sana.
Tamam unutuyorum.
Kızacak be yavrum.
Tamam.
Almış eline bak.
Tamam tamam hadi git.
Tamam diyorum da. Ben de senin gibi hep tamam diyorum. Biraz. Tamam.
Aşk olsun canım ya. Aşk olsun.
Ha, köpek köpek. Köpek dolmuş taşmış gibi.
Çok kaldı.
Çamaşırları çıkaramadık. Bismillahirrahmanirrahim.
O da pazartesi salı gelir herhalde.
Canım o da gelir. Hı hı.
Haftaya. Aa, bitik bu değil mi?
Bitik bitik, dur şurayı bir sileyim.
Aç da ben getireyim sepeti getireyim.
Getir. Tamam, açmaya uğraşıyorum.
Açma dolu şey mi o?
Ha?
Doluyor o sepet gene.
Ben bugün şeyi yıkadım canım, yastıklı fodur budur. O yüzden çamaşır yıkayamadım. Uy.
Ben onu şimdi nasıl patlatacağım, dur dur böyle bir tane patlatacağım. Evet.
Ne ömrüm, ne ne?
Yavrum.
Kime kızdın? Kime kızdın ömrüm? Kime kızdın?
Kendine.
Şimalik.
Dur.
Şimalik.
Bir.
Anne o gözlüğüm bak ayak altında bırakmışım, ezilir vallahi.
Evet vallahi. Bu don kimin kimin? Allah Allah. Benim çocuğum büyümüş de.
İyice sık anne.
Benim, benim bu çocuğum. Canım. Körpem. Boyan fason.
Ben aslında okuldan ilk gelince anne hemen değiştiriyorum üstünü.
Öyle mi kızım?
He.
Ee, bunlar ya. Efe.
Ne oldu bakayım gene?
Bunları götür yıkanacak.
Parmağımı da kestim ya, eğer sirkeli şey gelirse yandım Allah <laughs> diye bağırırım. Anacığım şeyi seviyor. Domates turşusu. İnanır mısınız o kadar turşudan kalan şu kavanoz, yemin ederim. Çıtır çıtır kutur kutur benim oğlum tavşan gibi yiyor, biz de yiyoruz. Değil mi oğlum?
Hmm.
Hmm. Hı. Gene, gene yapmak lazım turşu. Hı. Tamam. Bunlar da acılar, böyle bir kenara koyalım. Hı. Ekmek ayarlayalım. Sen komposto içmek istiyor musun? Ayarlayayım mı sana? Öyle, öyle çok yüzüme de yaklaştım. Bet oraya, bet, bet.
Bana kendi bıyıklarını dök. Bu ne istiyor?
Ha, bu bardağı mı istiyorsun?
Aa, su katma.
Azıcık azıcık kattım annem. Çok tatlı olduğu için.
Ee, başka?
Tamam annem, kapatabilirsin. Hadi sofrayı koyacağız o kadar. Şimdi hı hı. Çok da güzel pişmiş vallahi. Böyle. Hoş geldin ömrüm. Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin aşkım. Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin bebeğim. Ellemiyorsun sakın. Bak yanarsın Sezo. Sakın anneciğim bak.
Hadi yemeğe gelin. Sezgin elleme diyorum ya sana. Sana elleme diyorum ya oğlum. Elleme bak yanarsın. Elleme. Elleme diyorum. Tamam geliyorlar bak. Geliyorlar anne.
Ben nereye oturacağım Emine?
Buraya buraya.
Gene benim yerim oturmuş. Aha.
Senin orta Sezgin'in. Bak elim eli ağzına yüzüne sürecek.
Aha.
Yandı ağzın. Yandı acı biber. Bir de gözüne sürecek de. Gitsene sen gitsene. Baban telefonunu istedin. O kadar bağırdım verdik. Buraya otur buraya yanıma otur yanıma gel gel yanıma otur. Gel buraya otur benim yanıma. Heh. Gel. Tamam sen elleme hadi ben seni yedireceğim. Ha getirdin mi canım? Tamam sen elleme ben sana yedireceğim.
Ne oldu? Hı. Hı. E, yeme, e, yeme. Sıcak bundan. O yoğurt. Hı. Bundan mı yiyeceğim lan? Bak ben vereceğim sana dur.
Hı, dur. Aha getireceğim şimdi. Hele ayağa bak, hele kılığa bak. <laughs> Yat ömrüm yat, keyif yap ömrüm. Canımın içi. Papatyam. Benim aşkım. Ben şu camı da kapatsın da. Vallahi. Mutfağı toparladım. Yemekten sonra anneciğim gitti. Mutfağı toparladım. Pijamalarımı giydim. Ve Sezgin yatağına yattı. Sezgin çok uykusuz. O yüzden de çok yaramazlık yaptı ama sakinleşti, yatıyor. Oğlum bir dakika sesini kıssan anneciğim. Al canım, ben mi açayım? Dur ben açayım o zaman.
Nasıl açılıyor bu?
Ona mı? On off tuşuna basılı tutacaksın. Şimdi Sezgin'in yanına gideriz. Biz de uzanırız yanında. Ee, çünkü biz buradayken o bizim yanımıza geliyor. Biz oraya gidelim, <laughs> o oraya geliyor. Neyse e, yarın inşallah cumartesi, yarın da bir sürü iş hallederiz. Oğluşum annesine yardım eder değil mi oğluş? He?
Hı?
Yardım eder misin ev işlerinde bana?
Gerçi kalkışmayalım. Biz kalkıştık mı Sezgin de bizle beraber nereye? <laughs> Bunlar ikisi yatsınlar, ben işlerimi yaparım. Neyse artık bugün ne çektim ne çekmedim gerçekten bilmiyorum kaç dakika video çıkar ama e, bir şeyler sizin için çekmeye çalıştım. Çünkü çok koşturmalı bir gündü benim için. Olabildiğince telefonu elime alıp fırsat buldukça size günden e, böyle bilgilendirme yaptım kendimce. E, neyse uzatmayayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah yeni vlogda görüşürüz. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.